Gılgamış ve Orpheus kader arkadaşı mıydı? Şimdi Gılgamış beş bin yıl öncesine ait bir destanken Orpheus da aslında antik dönem Yunan mitolojisinin bir kahramanı. Şimdi bu iki kahraman aslında yola çıkma sürecinde birbirleriyle benzeşiyorlar. Tabii hikayeleri farklı. Gılgamış'ı şöyle ufaktan biraz hatırlayalım. Gılgamış Enkidu'yla bayağı bir dost ve aslında kardeş gibi olduktan sonra, yani kendi alanının dışında ormandan gelen vahşi ama bir yandan da medeni hayata uyum sağlayan bir dost edinmişti. Ve bu dostla ilk başta çatışmaları da olsa daha sonra ve birlikte savaşlara gitmişlerdi, büyük kahramanlıklar icra etmişlerdi. Bu tabii psişede ne anlama geliyor? Şimdi burada Gılgamış'ın kendine hiç de benzemeyen bir parçasıyla bir araya gelmesi tabii bize gölgeyi hatırlatıyor. Gölge unsurumuz bizim için biraz sırası geldiğinde ham veyahut da vahşi gelebilir. Buradan kastım şiddet içerikli olması anlamında değil. Yani biz zamanında bilinç dışına ittiğimiz herhangi bir içeriğimizi tekrardan bilince getirme esnasında biraz zorlanırız. Çünkü o artık eskisi gibi değildir. Uzun süre karanlıkta kalmıştır. Bir şekilde çatı katına bırakılan bir tablo gibi düşünelim. Mesela tozlanır, örümcek ağı olur ya da işte üzerindeki yazılar değişir. Ama bu şu demek değildir. Yeniden bir entegrasyon mümkün değildir anlamına gelmez. Yani kişi kendisine çok da benzemeyen, çok da zıt bir parçasını bilince getirmeye çabaladığında, ki bu çaba gerçekten büyük bir çatışma ve aslında bilinç dışının bilinçle ortak çalışması ve çabasıyla gerçekleşir. Yani ego aslında biraz dağılmaya yüz tuttuğunda, yani benden daha güçlü bir içerik var dediğinde benlik de aslında kapılarını egoya açar. Egonun yolculuğa çıkması demek aslında hiç keşfedilmemiş alanlara girmesi demek. Şimdi nitekim Gılgamış da bu şekilde ölümsüzlük iksirini arar ve yer altına iner ve orada Utnapishtim'le bir araya gelir. O zamanın işte bilge kişisi ve ölümsüzleşmiş olan bir zattır kendisi. Ve aslında Nuh tufanına da burada gönderme vardır. Çünkü Nuh tufanı aslında tufandan sağ salim kurtulmuş bir kişinin mitsel hikayesidir. Nuh peygamberin hikayesidir. Aynı şekilde Utnapishtim de bu beceriye sahiptir. Çok büyük bir tufandan kurtulmuştur. Ve hatta Nuh tufanının ilk versiyonu olarak bahsedilir. Şimdi bu tufandan tabii ki de ölümsüzlükle çıkmış olan bir kişi Gılgamış'ı çok cezbeder. Enkidu öldükten sonra da çok Moral bozukluğu yaşar. Yani kendisine dönük bir sıkıntı yaşamaya başlar. Der ki ben de mi öleceğim? Çünkü ölümsüz olmamak ona çok kötü gelir. Yani bir gün benim de mi sonum olacak? Şimdi böyle devam eden bir bakış açısıyla yola çıkıldığında aslında elde edilecek olan zafer sadece kişisel bir zaferdir. Şimdi burada sonlandırırsak şimdilik bu miti, Orpheus'un mitine biraz bakalım. Orpheus da aslında geçmiş dönemde yaşamış olan Ovid'in Metamorfoz kitabında ilk bahsi geçen ve gerçekten de yaşamış olan bir ozandır. Bu kişi kendine ait olan, kendinin de içinde olduğu bazı mitolojik hikayeler yazmıştır. Şimdi bu hikayeye göre biraz bakarsak derinlemesine yine bir yer altına iniş vardır. Yani burada yine bilinç dışını keşiften bahsediyoruz. Ancak Orpheus'un şöyle bir kadersizliği vardır. Yedi tane eşi olmuştur, yedisi de ölmüştür. Ve der ki bu sefer ben kaderi yeneceğim. Fakat tam düğün günü Orpheus'un müstakbel eşi bir anda kır düğünü yapılır ve o kır düğünü esnasında bir şeyden korkar ve aniden kaçmaya başlar ve uçurumdan aşağı yuvarlanır. Ve talihsiz Orpheus tekrardan büyük bir acı sürecine geçer. Fakat der ki bu sefer ben pes etmeyeceğim. Gideceğim Hades ve Persephone'den bu kızı geri alacağım. Peki bu mümkün müdür? Şimdi yer altına bir şekilde iner, Styx nehrini geçer, Karon'a parayı verir ve o ölüler nehrini geçtikten sonra onların huzuruna çıkar ve hikayesini anlatır. Hatta çok güzel çaldığı bir lir vardır. Lirle Persephone'yi büyüler ve onlardan bu izni koparmayı başarır. Fakat şimdi burada da bir duralım. Şimdi ne demiştik? Gılgamış Utnapishtim'e gitmişti. Orpheus da ne yaptı? Kalktı yine bir tanrının yanına gitti ve ölümsüzlüğü talep etti. Bu sefer kendisi için değil ama belki de bir başkası için. Yine de burada bir başkası adına ölümsüzlük dahi olsa bir talepte bulunulmak söz konusu. Yani biraz meydan okuma var yine. Şimdi Gılgamış'a dönersek eğer, Utnapishtim ona bir şartla der ki sana bu iksiri vereceğim. Fakat yedi gün uyumayacaksın. Bu insani bir durum değildir. Yani bir kişinin yedi gün uyumaması mümkün değildir. Ve tabii ki Utnapishtim bunu bilir. Fakat diğer taraftan bakarsak Orpheus da bu izni nasıl alır? Hades der ki buradan çıkarken arkana asla bakmayacaksın. Şimdi bu Orpheus için çok zordur. Ama der ki tamam yapacağım. Yani yeter ki eşim benim yanımda tekrardan yaşama uyansın ve dirilsin. Fakat o ıssız yollardan yukarı çıkarken eşinin ayak seslerini yavaş yavaş duymamaya başladığında merakından ve korkusundan arkasına döner ve Hades'in söylediğini o anda unutur ve karısı Eurydike sonsuza kadar ölüler diyarına geri döner. Gılgamış'a bakarsak Gılgamış da söz vermesine rağmen bir nehir kenarına gelir ve orada uyuyakalır. Uyuyakaldıktan sonra da orada bir yılan gelir, iksiri alır ve ölümsüzlük iksirini içen yılan sonsuza kadar deri değiştirerek yaşamını sürdürmeye başlar. Yani yılanın ölümsüzlükle bağlantılandığı bir mitolojik hikaye daha. Evet, şimdi Orpheus'a ki tekrardan baktığımızda şunu görüyoruz. Kontrol sahibi olmak isteyen, güç istencinde olan ve kendisinin hakimiyetinin dışında olan herhangi bir şeye tahammülünün olmadığını görüyoruz. Yani burada dönüştüremediği bir alan var. Yine işin içine girdiği bir girdap var. Ve aslında tanrılar sadece insanlara istediklerini ne için verirler? Ders vermek için. Hayatımız da derslerden ibarettir. Yani biz ne zaman herhangi bir içeriği insani bir formda değil de tanrısal bir güçte kullanmaya kalksak başımıza muhakkak bir ders niteliğinde bir şey gelir. Yani illaki burnumuz sürtülür. O zaman bu her iki hikayeden de çıkardığımız içeriğe baktığımızda Gılgamış'ın ve Orpheus'un kader arkadaşı olduğunu gayet de net bir şekilde söyleyebiliriz.